Meme dikleştirme iki türde meme için yapıldığı için, yani hacmi küçük içine protez koyup dikleştiriyoruz. Bir de hacmi büyük küçültüp dikleştiriyoruz. Bu ikisinin sonuçları iz olarak aynıdır ama görünüm olarak biraz farklılık arz edebilir. Çünkü içeriği bir silikonla, bir yabancı cisimle doldurduğunuz zaman bu fazla aşağıya düşmeyecektir yer çekimiyle. Dikliğini biraz daha uzun süre koruyacaktır. Zamana karşı direnecektir. Etrafında bir kapsül olacaktır e, meme protezinin. O da yüksekte durmasına neden olacaktır. Yara izi yine meme başında yuvarlak ve dikey bir çizgidir. E, bu zaman içinde özellikle dikey kısmı, rahatsız edici kısmı çok güzel iyileşiyor şimdiki dikişlerle, dikiş materyalleri ve tekniklerle e, hemen hemen hiç görülmeyecek hale geliyor. Ama bütün kesip diktiğimiz yerler mutlaka iz bırakır. Bunu eğilip yaklaştığımız zaman uzaktan görmesek bile yakından görebiliriz. Kişiden kişiye fark eden yara izi özellikleri vardır. Ama çoğunlukla hastalar da bunu çok önemsemiyorlar. Önemli olan yükten kurtulmak veya şeklin uzaktan güzel görünmesi. Yakından görülen yara izleri hastaları çok rahatsız etmiyor. Hatta hemen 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 hiç rahatsız etmiyor diyebilirim.